Ey gönül, sen de mi isyana teşviktesin bu bedeni? Kul olmak sana da mı ağır geldi? Teslim olmamak için bu çaba, bu gayret niye? Şah damarın kadar yakın sevgili dururken, uzaklardakine özlem niye? Sana aşkı, merhameti, muhabbeti veren dururken, sahte gönüllere yol olmak niye? Huzuru verene kul olmak dururken, huzursuz edene yar olmak niye? Derde dermanı veren dururken, gama, kedere, ümitsizliğe yol olmak niye? Kimsesizlere kim, sahipsizlere sahip olan dururken, kadere isyan eden gönüldeki kin niye? Lütufa şükredip, kahıra sabretmek dururken, her sözde sitem niye? Ey fani beden, ey gaflet içindeki dimam, sonsuzluğa nur olmak dururken, ezele son olmak niye? Sırra haiz olmak dururken, kainata toz olmak niye? Niye?